İyi akşamlar.
İyi, siz nasılsınız?
Sizi ilk kez görüntülüyoruz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
<laughs> Size de hayırlı olsun o zaman.
Acaba arabaya binip camı mı açsanız, böyle hiçbir şey çekemiyoruz.
Ya çok kısa bir bunu en sevdiğim.
Hadi. Hüseyin arkayı durdursana Hüseyin. Arkayı durdur, arkayı. Dur.
Çekiyorum.
Ama açılmıyor falan.
Nasıl gidiyor beraberliğiniz?
Arkaya daha biniyorlar zaten.
Mutluluklar dileriz.
Güzel, gayet iyi gidiyor. Sağ olun.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Diziyle birlikte başlayan aşk İspanya'da da 3 aydır çok konuşuluyorsunuz.
Çekiyorum, çekiyorum ben. Çekiyorum.
Dizide çok konuşuluyor. Siz de ayın oyuncusu seçiliyorsunuz. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, <laughs> birlikte ayın oyuncu seçildik.
Evet.
Güzel oldu ya. Dizimiz de aynı şekilde. Güzel yankılar geliyor yani buraya. Hoşumuza gidiyor tabii. İyi bir iş yapmışız.
Ayça Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Güzel, her şey yolunda işte. <laughs>
Mutluluktan gözleriniz içi gülüyor resmen.
Sizin de öyle.
Çok da yakıştırılıyorsunuz.
Sağ olun. Siz de öyle falan.
Evet, mutluyum bugün. Bir de haberler çıktı. Bir yazlık bakıyormuşsunuz galiba.
Yok, o sizden çıktı muhtemelen.
Ha, doğru mu diye soralım dedik. Teyit etmek amaçlı.
Biz de size soracaktık.
Reklam çekimleri de galiba devam ediyor.
Devam ediyor. Nisan ayında bir çekimim var yine benim. Yakın zamanda ekranlarda olacak.
Volkan elini indirsene.
Öyle devam ediyoruz.
Birlikte peki bir proje olacak mı? Diziyle birlikte, çünkü çok sevilen bir çift oldunuz.
Yani şu an birlikte projeler okuyoruz.
Devamı gelecek mi bu işin?
Birlikte tabii gelirse dijital bir iş vesaire birlikte oluruz. Ama çok küfür yedik galiba.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür
Çok sağ
<laughs>
ederiz.
olun.
İyi
Hayırlı olsun
Çok sağ olun.
akşamlar.
yeniden. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.